Bu kaç aylık acaba şimdi? Ha?
Bu da 2 aylık ya.
2 aylık mı?
Hı hı, 2 aylık bu da.
Ay sen çok tatlısın ama. Seni de mi sevelim? Seni de sevelim. Dostlar merhaba. Hepinize gönülden selam olsun. Bugün Antalya'nın Aksu ilçesine bağlı İhsaniye köyündeyiz. İhsaniye köyünün girişindeyiz şu anda. Yine portakal ağaçları karşılıyor bizi burada. Çok güzel görünüyor. Size burayı çekmek istedim, göstermek istedim. İhsaniye Köyü Antalya'ya 20 kilometre mesafede. Nüfusu yaklaşık olarak 300 civarında. Hadi gidelim bakalım, köyü gezelim birlikte. Kolay gelsin. Bakar mısınız? İnekler böyle. Bir tane buzağı var. Bir tane mi? Ha, arkada da var bir tane buzağı, değil mi? Su mu veriyorsunuz şimdi? Ne yapıyorsunuz? Keçiler de var. Orada civcivler de var, tavuklar da var. Hepsi, değil mi? Şurada da var. Bakar mısınız böyle? Bunlar tabii emek istiyor. Sürekli temizlenmesi gerekiyor altlarının. Yem veriliyor, değil mi?
Evet evet.
Evet.
Haftalık 5 milyar yetmiyor bile.
Evet, doğrudur. Bak bak bak, emiyor. Annesini emiyor. Bakar mısınız şurada? Çok tatlı maşallah.
Fırsattan önemli.
Evet, evet, evet. Nasıl işler canım?
Şükür ya, şükür. Ne yapalım? Şükür.
Çok şükür. Heh, kıvırcık seni.
Çok şükür demek olmaz.
Kıvırcık seni, kıvırcık seni. Seni kıvırcık. Bunların cinsi ne acaba? Böyle. Ha.
Engelin cinsi şey ya. Yaban da var herhalde de.
Ha.
Tekesi şeyden, kıllı da vardı. Da aynı tekesi gibi çıktı engel.
Evet.
Bunlar tüy olmuyor da engel oluyor. Bak sen paçalar
Bak bak. Benim paçayı yiyor. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ha? Yiyecek mi sen beni? <laughs>
yem getirseydin dedim.
Ay çok tatlısın sen.
O da sana diyecek yem beni.
Ya niye, değil mi?
Evet ben niye boş geldin beni çekiyor.
<laughs> Niye eli boş geldin? <laughs>
<laughs>
Şurada keçiler varmış. Onlara bakmaya gidiyoruz şimdi. Yan tarafta sera, domates serası. Keçileri şöyle salalım dediler.
Bir tane de kuzu var.
Oo, aa evet. Ay maşallah ne güzel. Bayağı hayvan varmış burada. Ay canlarım benim. Merhabalar. Merhabalar. Bakar mısın? <laughs> Neyse dikildi bakıyorlar.
Zaten sana yemiyor diye bakıyorum.
Evet evet. Yem bekliyorlar onlar da, değil mi? Onlar niye ayrı duruyor orada?
Bunlar kurbanlık. Kurbanlık.
Ha, kurbanlık onlar. Bak bak bak.
Bunlar şey.
Bunlar da kurbanlık.
Bu da burada böyle yatıyor.
Bu Murad'ın sütle besledik bunu ya.
Ha. Ha, öyle mi? Ne güzel bembeyaz. Bak şurada da. Ha. Buradan da bakıyorlar bize böyle. <laughs> Geçeyim mi o tarafa doğru?
İstersen gelebilirsin.
Sen seviyor musun böyle hayvanları? Annene de yardım ediyorsun. Orada da iki tane tavuk oturmuş çıkmışlar çite, bakar mısın Ecrin? Merhaba.
<laughs>
Bu benim.
Öyle mi? O senin.
Arkadaki de benim.
Ha. Hep onlarla sen mi ilgileniyorsun? Bunların cinsi ne oluyor? Karışık mı?
Yani
Şu da benimki. Siyah olan.
Ha.
Teyzeciğim de.
Gel abla.
Bunlar nereden gidiyorlar böyle? İnekler arkada kaldı.
İnekler gitti, biz inekler salmayacağım onlar.
Geçelim bakalım kızlar. Bir dakika. Heh. Oo, indiler hemen bahçeye bunlar. Bakar mısınız? <laughs> Ay ne güzel otluyorlar. İnekler de orada.
Yine limonları ye aydan.
Şöyle.
Hadi git.
Kuzucuğa elleme, elleme kuzucuğa.
Buradan inelim bakalım. Şöyle. Nasıl saldırdılar ağaçlara, değil mi? Limon yıkılıyor, görüyorsunuz. Bakın. Limon ağacı yıkılıyor diyorum.
Maşallah, verimli.
Maşallah. Evet evet. Hadi gel bakalım.
Portakal da ye. Ay. Yeter.
Oo, portakalı yiyorlar. Bak nasıl ağacı saldırıyorlar hemen. Ağızlarının tadını biliyorlar.
Anne giderken ablaya portakal verelim.
Şöyle. Canım benim, teşekkür ederim. Sürü gitti o tarafa doğru. Oh ne güzel. Otlayacaklar şimdi. Hadi bakalım otlasınlar, büyüsünler. Evet, rüzgarlı, yağmurlu bir gündeyiz dostlar. Portakal ağacı. Görüyor musunuz? Yanında da limon ağacı var. Limonlar yıkılıyor gene <laughs> üzerinde. Burası Akdeniz. Kendisini belli ediyor. Yanında zeytin ağacı var. Şurada bir tane limon ağacı var. Şurada da tavuklar, horozlar varmış. Ama ne yapayım, nasıl göstermeyeyim ben size? Bakar mısınız şu limonu? Hadi çekmeyeyim. Bakar mısınız limon ağacına? Yıkılmıyor mu? Yıkılıyor. Yanındaki de yıkılıyor. <laughs> Maşallah diyelim. Daha çok bereketli olsun inşallah. Burada da horozlarımız, tavuklarımız. Gezen tavuk bunlar. Köyün mutlu tavukları. Bakar mısınız bahçelerin içinde böyle. Dur dur, araba geliyor. Böyle geziyorlar. Şurada da ortancalar varmış. Bunlar da mis gibi kokar böyle dokununca yaprağına falan. Çok güzel kokusu vardır. Şurada bir tane sera var. Onu da göstereceğim. Bakın şurada da varmış. Seranın içine bakalım. Ay burada da inekler varmış. Köy çok Çok sürprizli keçiler, inekler. Önce şu seranın içine çekelim. Şöyle bakar mısınız? Bana da ilginç geliyor. Çünkü ben de sera görmedim. Çok güzel. Yani domateslerin boyu herhalde bir 2-3 metre kadar var. Üzerinde domatesler de var. Yeşil yeşil. Bunlar kızaracaklar. Bakar mısınız şöyle? Bayağı da rüzgarlı bir gündeyiz. Antalya'nın kışı böyle. Şurada bir tepe görünüyor. Şurada şöyle tarihi bir cami var. Burası Ağalar Camii. 1800 yıllarında yapılmış burası. Osmanlı döneminde yapılmış. Şöyle gidelim bakalım. Burası Perge Antik Kenti'ne 3 kilometre mesafede. O dönemde Perge Antik Kenti'nden getirilen taşlarla inşa edilmiş bu cami. Bakar mısınız? Şurası da böyle çeşmesi. Taşların eski olduğu zaten çok net bir şekilde belli oluyor. Caminin girişinde bir sürü eski mezarlar, mezar kalıntıları var. Caminin girişi de şöyle. Yanında bir selvi ağacı var. Bazı taşların üzerinde de antik Roma yazıları varmış. Şöyle bu camiler gezilebiliyor mu normalde? Acaba mesela kapı açık mıdır şu anda? Evet açık. Aa, caminin içinde görebiliyoruz. Aa, şöyle bakalım o zaman. Aa, çok güzel. Şöyle bakar mısınız kubbesine? Gerçekten kubbe antik taşlarla yapılmış belli oluyor. Şöyle bir avize asılı. Sesim de yankılanıyor. Güzel, gerçekten böyle tarihi bir cami burası.
Toplayacağız diye uğraşıyoruz.
Evet, şimdi dostlar, Hatice teyzenin yanındayız biz. Hatice teyze, ne yapıyorsun burada sen? Ne işle meşgulsün?
Odunları topluyorum.
Evet. Köyde neler yapıyorsun?
Ondan köyde de işte yani ineklerimize bakıyoruz.
Köyde ne işlerin var?
Seramız var. Serayla da ilgileniyoruz yerine göre.
Evet.
Ha, limonumuz var biraz. Limonumuzu toplayacağız. Nasip olursa inşallah.
İnşallah.
Allah izin verirse.
Seranızda ne gibi sebzeler var peki?
Şimdi şu anda seramızda biber var.
Hı hı.
Ha, işte ineklerimiz var, davarlarımız var.
İnekler, davarlar nerede?
Onlar evin üst tarafındalar, oradalar.
Gösterebilir misin peki şimdi onları?
Göstereyim.
Gidelim mi peki oraya şimdi?
Göstereyim, tamam.
Tamam, hadi gidelim. Seni işinden alacağız birazcık ama birkaç dakika zamanınızı alacağız.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Olsun canım bize bir iki dakika.
Odun kırıyordunuz siz herhalde, değil mi? Kışlık odun hazırlığı yapıyordunuz.
Ha, odunlar topladık. Yakmak için.
Evet, evet.
Tabii ihtiyaç.
Evet.
Mecbur karşısında.
Senin ismin nedir?
O kardeşim benim kızım o.
Sümeyye. Evet. Maşallah.
Yavaş odunlara çarptırma Sümeyye ayaklar.
Şurada da görüyorsunuz şöyle zeytin ağaçları var. Hatice teyze, senin evin neresi?
Bu ev.
Burası senin evin.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Gidelim davarlara bakalım. Davar dediğin keçi mi?
Keçi keçi.
Keçilerim var. Kaç tane keçim var?
Ha, keçiler. 5 tane de ikisi örgülü oralarda yayılma taktık onlara.
Hı hı.
3 tanesi de yerinde takılı.
Evet. Şu anda sağıyor musunuz?
Ya hayır sağmayız.
Sağılan yok.
Kuzulacı.
Ay ay, bunlar da ferik olmuş değil mi? Civcivler.
Cibiler <laughs> onlar gece oluktu ondan.
Evet. Büyüyorlar.
Gece olduğundan tabii ki küçük kalıyorlar.
Evet.
Erken olsalar güzel olurlar da.
Hı hı. Şurada.
Traktörü de çek, arabayı da çek.
Evet. Arabayı da çekelim. Aynen. Siz kullanıyor musunuz bunu?
Hayır ben kullanmam, beyim kullanıyor.
Eşiniz kullanıyor. Ama görüyorum buralarda böyle kadınlar da kullanıyorlar bakıyorum traktör.
Tabii kullanıyorlar, <laughs> ben biraz cesaretsiz duruyorum da ondan.
Evet.
Beyim kullanıyor, İkisini de beyim kullanıyor.
Olsun. Hı hı.
Bu evde yaşayız, bu evde de yaşıyoruz.
Evet. Oo, ne güzel. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Bu evde zoba kurulu da kendimizde zoba kuruk değil.
Şurada da bir ateş yanıyor. Hı hı.
Onun için
Şurada da ateş yakmışsınız. Ne yapıyorsunuz bugün?
o an onların pisliklerini yaktık.
Ha evet, çer çöpü yaktınız. Hı hı.
Evet, kırığı döküyor işte.
Tamam, nereden çıkacağız? Hatice şöyle mi?
Şuradan öyle çıkalım. Orada da yakında varlar.
Sen önden geç. Tamam, ben seni takip edeyim. Sen önden geç.
Öyle mi? Ha gel madem o zaman gel.
Hı hı. Çünkü yolu bilmediğim için ben.
Gel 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 gel.
<laughs> Kaç tane çocuğum var?
Bir.
Bir tane Sümeyye var.
<laughs> Ya.
Ne güzel, çok güzel bir kızım var maşallah.
Yeter yeter. <laughs> Yeter böyle bakması zor çocuğun.
Evet, evet.
Öyle kolay iş değil.
Tabii, evet.
Büyüdese, eğitese kadar zorluğunu çok çekiyor insan.
Biraz yaşımız da yerini alınca gar çocuk mocuk fıştındık biz.
Doğru. Bakar mısınız? Şurada kümes var.
Ha, geçilerimiz burada, ineğimiz burada.
İçeride. Ay yumurtası da var bunun.
Hepsi bir arada. Buyur.
Yumurtlamış.
Tavuklar.
Yumurtalar da var altında.
<laughs> Olsun.
Keçiler de buradalar. Aman ya Rabbi, siz ne güzelsiniz.
Ha ha. Keçileri şuradan çek.
Çok güzelsiniz.
Şuradan bir de bu arabı çek, bu arabı.
Ha,
Bunları çek. İneğimizin yanında buzağısı var.
bak. Burada da bir tane kara var.
Ha ha işte onların yuvası yani bura.
Evet evet burada. Aha.
Yatakları.
Oralara yem döküyorsunuz.
Evet.
Samanlar da yerlerde.
Burada buzağısı var.
Ay maşallah.
Buzağısını sen göremeyin de.
Ama güzel görünüyor. Nerede buzağısı? Ay canım benim, ne zaman doğdu bu? Çok güzel.
Kasım'da oldu ya, Kasım'ın kaçında oldu unuttum yani, aklımda değil.
Kasım Aralık yani 2 aylık falan mı oluyor?
Oldu. Hı hı.
Evet.
İşte 2 aylığı geçti gari. Geçti bayağı. Kasım'ın başında oldu herhalde.
Hı hı.
Öyle gibi.
Ne kadar zamanda büyüyor?
İşte 8-9 aylık oldu muydu kocamanlaşıyor.
O kocaman olduğu zaman ne deniyor? Bunların hepsinin böyle değişik değişik tosun oluyor.
Tosun, tosun olmuş oluyor yani o zaman.
Evet, hepsinin ismi var. Düve diyorlar değil mi?
Ha, bu inek oldu bizim de hani işte 4 buzalamış mı 5 buzalamış mı oldu?
Hı hı.
4 5 ile buzaladı.
Evet, evet.
Bunu biraz zor buzaladı.
Evet.
Buzalarken şeye
Bakar mısınız? Ay çok güzel ama.
ben de yardım ettim de öyle oldu o da.
Ya doğuma yardım ettiniz.
<laughs> Tabii.
Keşke burada olsaydık da biz de çekseydik o doğumu.
Ya <laughs> evet, bazen görüyorum ben de çekiyorlar da gösteriyorlar.
Ne güzel olurdu. Evet, evet, evet. Evet, evet.
İşte inek davarlarımız bu. 2 tane de var da onlar uzakta da oradalar yani.
Böyle. Çok güzel bunlar ama.
Aralı.
Bu köyde yaşıyorsunuz hep değil mi? Burada yaşıyorsunuz, burada doğdunuz.
Tabii canım, burada yaşayız. Evet, burada doğmadık da benim köyüm Yurtpınar'da.
Nerede doğdunuz? Neresi? Ha, Yurtpınar gene bu civarlar, buralar değil mi?
Evet, işte gene de annem buradan gitme.
Hı hı, evet, evet.
Ha, annem beyimin halası oluyor da onun için işte nasip öyle, nasip öyleymiş, öyle oldu gari.
Hı hı. Evet.
Ne yapacağım?
Köyde nasıl yaşayan insanlar nelerle meşgul oluyorlar?
Ya işte bizim burada bu mahallede herkesin portakalı var, limonu var, serası var. İşte onunla ilgileniyorlar çokça.
Evet, çok sera var ama bayağı seralar var yani tarla tarla böyle her taraf sera şeklinde.
Tabii canım. Var, var. Evet. Tabii canım, ne yapsın herkes? Çiftçilik oldu muydu mecbur karşısında öyle.
Doğru.
Hani mesela kendini, ailesini beslemek için tabii ki insan hindiki durumda her şeye ihtiyaç. Daha fazla para ihtiyaç.
Evet.
Yani az parayla da olmuyor <laughs> bir şeyde.
Doğru, doğru.
Öyle işte.
Kadın kısmı her şeyi yapamaz ki, o yemlerini getiriyor. Ben de bakmasını yapıyorum. Öyle olup olup gidiyor.
Evet, evet. İş bölümü var aranızda.
Tabii.
Değil mi?
<laughs> Tabii canım, ben onun tabii ki büyük ağır şeyleri taşıyamayın.
Evet.
O büyük olan, ağır olanları o taşıyor. Yani iyi kötü bakmasını yapayım ben.
Evet.
Geze geze yani yavaş yavaş işte. Öyle.
Kaç yaşındasın Hatice teyze?
İşte 60'ın içindeyiz. 60, 63 o aradayız.
Maşallah. Allah sağlıklı ömürler versin inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sümeyye ile beraber.
İnşallah.
Şimdi Hatice teyze buraya ateş yakmış.
Konuşayım.
Şu anda biraz tabii dumanı tutuyor da.
Duman da insana bir şey yapıyor değil.
Hı hı. Neler yapıyorsunuz bu ocakta Hatice teyze?
Ha, yok ekmek, aşure yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonracığım bazen eskiden mayal ekmek de yapıyorduk. Şimdi hamaratta yapıyoruz mayal ekmeği.
Hamarat dediğiniz nedir?
İşte hani hamarat dediğimiz yukarı şey mayalı ekmek. Çörek pişiriyoruz yani, mayalayız ya.
Evet, evet.
Şöyle bir küçük fırın oluyor.
Yok, mini fırın gibi bir şey mi o?
Ha mini fırın gibi işte.
Davul fırın değil değil mi? Bir de davul fırınlar var, mini fırın.
Küçük davul fırın o.
Ha, hamarat deniyor buralarda.
Ondan davul fırında anca kek yapılıyor.
Hı hı.
Böyle buğulama şeyler yapılıyor.
Pekmez kaynatıyor musunuz?
Bizim burada pek pekmez kaynatmazlar.
Pekmez yok.
Ha, aşure yaparlar.
Evet.
Başka işte bir şey yaparsak 3 ayların bir şeysini yaparız.
Evet.
Böyle ateşi yakarız da. Hani mesela annem, babam onlar ikisi de vefat ettiler. Kaynanam, kayınbabam.
Allah rahmet eylesin.
Onlara da böyle burada yaptık bir şeyi.
Komşular geliyorlar mı? Hep beraber toplanıp böyle ekmekler, pişiler yapılıyor.
Gelirler, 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 yardım ederler. Evet, yardım ederler.
Hı hı.
İşte öyle yani.
Anladım.
İşte. Başka bir şeyimiz olmadı. Yani ocaklıkta yaptığımız bu.
Evet, evet.
<laughs> Dumanı da bir savruluyor mübarek.
Evet. Evet, olsun, hiç rahatsız etmedi. Odun dumanı olduğu için hakikaten güzel geliyor kokusu.
Evet.
Gerçekten güzel geliyor.
<laughs> Öyle.
Var mı Hatice teyze söylemek istediğin bir şey?
Şimdilik yok. Sağ ol, var ol. Şimdilik Allah'a şükür bir şeyimiz yok.
Tamam.
Hamdolsun. Bizim böyle köylere hani dek getirebilseniz, yerleşseniz çok iyi.
Alabaş, sen ne kadar uysal bir köpeksin. Ben sizin bahçeye girdim. Hiç haberin yok senin. Hiç havlamadın sen bana. Alabaş, ismin gibi. Ala mısın sen? Sen çok güzel bir köpeksin ama. Canım benim. <laughs> Şimdi Hatice ablanın eşi İrfan Bey'le biraz sohbet edelim istedik. Köy hakkında neler anlatırsınız bize İrfan Bey?
Şimdi Köyümüz Aksu'ya bağlı. Ağalar Mahallesi derler buraya. Ağalar Mahallesi demenin şeyi özelliği burada bey yaşarmış.
Evet.
Bey yaşamış. Beyler 3 tane bey olmuşlar. Bu camiyi yaptırmışlar, bu bizim camimizi.
Ha, Ağalar Camii.
Ondan dolayı Ağalar Camisi denilmiş. Mahallemize de Ağalar Camisi, Ağalar Mahallesi denilmiş. Ondan mütevellit, ondan dolayı denilmiş. Artı burada dediğim gibi bey iki katlı konağı bilmem ne her şey bu buranın beyiymiş, yani bu civarların beyiymiş. Yaşamış. Ondan sonra onun adı dolayısıyla da Ağalar Mahallesi denilmiş zaten buraya. Ondan sonra şeyimiz, camimiz Osmanlı'nın son dönemlerinden kalma camimiz. İkinci Mahmut zamanında yapılmış. 3 tane ağa tarafından yapılmış. Tarihi bir camimiz. Ondan sonra devşirme model değiller buna.
Evet.
Taşları bunların şeyden gelmiş. Bu Perge'den gelmiş.
Perge Antik Kenti'nden değil mi?
Perge Antik'ten kendinden gelmiş taşları.
Evet.
Hala siz de bakmışsınızdır, görmüşsünüz camiye.
Evet.
İşte bizim işte çiftçilikle uğraşıyoruz.
Meşgulsünüz. Hı hı.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Hayvanlarınız var.
Hayvanlarımız öyle hani ağım şağımız hayvanımız yok da gene kendimize göre bir hayvanımız var.
Olsun. Az önce gösterdi bize Hatice abla. Hı.
Şimdilik böyle yaşantımız böyle.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum ben İrfan Bey.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Hadi hayırlı günler diyelim.
Duman da geliyor böyle mis gibi odun kokusu ama çok güzel.
Gelsin. Gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun, Aysun Hanım, sağ olun.
Şuradan bir şey bakıyor, gördünüz mü? <laughs> Ay çok komiksin. Dur gitme, bak ne vereceğim ben sana. Gel. Gel gitme gel. Gel. Duvardan çıkartmış öyle. Bakar mısınız? Gel. Gel. Hadi al. Al korkma al. Gel. <laughs> Düştü. Dur vereceğim sana onu bir dakika. Al bakalım. Duvardan kafasını uzatmış şuradan. Bakar mısınız? Bakıyor bize böyle. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Evet, yağmur da başladı şimdi. Şurası köyün kapalı alanı. Burada düğün, nişan yapıyorlarmış. Aynı zamanda pazar yeriymiş burası. Sosyalleşme alanı gibi bir şey aslında. Hani böyle düğünler, nişanlar falan yapıyorlar.
Ama hiç pazar kurulmamış burada. Şurada da böyle bir arabanın üstüne samanları yüklemişler. Traktör kasasının üstüne. Karşıda da cami var. Şurada da okulun, pardon köyün eski bir okulu var, ilkokul. Onu göstermek istedim size. Böyle hani daha önceden kullanılıp da şu anda kullanılmayan yerler bana çok böyle hüzün veriyor. Düşünsenize burada çocuklar ne anılar yaşamışlardır. Kim bilir kimler gelmiştir buradan, kimler geçmiştir. Aa, bakar mısınız? Nergis çiçekleri var burada da böyle. Mis gibi kokar bunlar. Nergisler açmış. Şimdi bir tanesini koklayalım bakalım şurada. Aa, çok güzel. Oh, mis gibi. Sizin için de kokladım. Bakar mısınız? Okulun bahçesi. Zeytin ağaçları var. Şurada basket potası varmış. Ya çok değişik hisler bırakıyor. Camlar kırılmış. Şöyle içeride perde mesela kalmış, esiyor. Film sahnesi gibi de böyle. Aslında gerçekten hüzünlü. Şurada da şöyle bir servi ağacı var. Okulun herhalde şurası da köyün mezarlığıymış. Okulun evet giriş kısmı şurası. Şöyle bir resim yapmışlar. Her şey elimizde yazıyor. Öyle değil mi gerçekten? Her şey bizim elimizde aslında. Biz istersek her şeyi yapabiliriz. Şu anda yağmur başladı. Çok güzel yağıyor ama. Hanife abla balkonunu temizlerken yakaladık onu. Kolay gelsin Hanife abla.
Sağ ol abla.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyim ben de çok şükür. Temizlik mi yapıyorsun?
Evet. İşten geldim, temizlik yapıyorum.
Ne işinden geldin?
Serada biber topladım.
Sen serada biber topladın. Burada zaten bayağı bir sera var galiba, değil mi?
Evet. Evet, burada sera çok.
Evet.
Burada sera, başka bir şey yok burada.
Kadının işi de hiçbir zaman bitmiyor, öyle değil mi?
Evet, bitmez. Kadının işi biter mi? Eve gel yemek, bulaşık, çamaşır, iş biter mi? Kadınların hiç işi bitmez. Şimdi Allah.
Biraz da rüzgarlı bugün.
Evet, rüzgarlı olduğundan.
Köpek de havlıyor oradan. Köpeğin adı ne?
Boncuk mu ne lan bu köpeğin adı, gittim o da. O da videoya çekil.
Boncuk. Bağırma, ne oldu Boncuk?
Korkuyor. Korkuyor o var ya, video şeyinden korkuyor. Oysa bir şey yok ha, ama korkuyor işte çocuk.
Evet, evet. Kaç tane çocuğun var?
3 tane.
Allah bağışlasın. Ne yapıyorlar?
Amin.
Yardım etmiyorlar mı sana onlar?
Ederler, ederler. Oğlum çalışıyor.
Evet.
Gelinim de çalışıyor.
Hı hı.
Kızım da evlendi gitti. O pek yardım etmiyor.
Evet. Evet.
İşte bu küçük oğlan yardım ediyor genelde. Eşim yardım ediyor.
Hı hı. Evet. Burada oturuyorsunuz değil mi?
Hep beraber. Evet, burada ben oturuyorum, işte gelinim oturuyor.
Hı hı. Ne güzel gözlerin var senin öyle maşallah.
Yok.
Mavi mavi. Hanife abla, bu karşıda hayvanlar var. Onlar kimin hayvanları?
Evet. Karşı komşunun onlar.
Az önce duvardan da çıkarmıştı böyle başını bir tanesi.
Evet, onlar kurbanlık alıp satıyor.
Kurbanlık. Evet, keçi değil mi hepsi böyle?
Hı hı. Keçi, koyun. Koyun yok şu anda da koyun da var yani.
Evet. Hı hı.
Keçi var şu anda, koyun yok. Şu iki katlı evin sahibi onlar.
Evet, karşıda da bakar mısınız çam ormanları? Ama çok güzel köyünüz. Etrafı çam ağaçlarıyla çevrili.
Evet, doğal çok güzel. Gerçek.
Evet, evet.
Oksijeni bol buranın.
Evet.
Rezilliği var ama oksijeni bol, işte her şeyi bol.
Evet.
Ben sana isterse biraz şey katarım şu getirdiğim biberlerden değişiklik olur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ha, ben hemen bir poşet getireyim.
Tamam, tamam, tamam.
Bak kimlere nasip değil mi?
Teşekkür ederim.
İçeri girivereyim. Çünkü var poşette getirdim.
Bakar mısınız şöyle? Boncuk! Ha, ne oldu Boncuk? Niye bağırıyorsun? Ha, ne oldu?
Anam benim oğlan anahtarı nereye sokmuş? Allah Allah, şu evin önü. Şu evin önü temizlenir mi Allah aşkına?
Dostlar, yağmurlu ve rüzgarlı bir günde İhsaniye Köyü'nü dolaştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlar yapıyorsunuz destek olmak için. Bir de beğen tuşuna basarsanız lütfen unutmayalım. Beğen tuşuna basalım. Çok mutlu olacağım. Çok teşekkür ederim hepinize. Bir de çekmemi istediğiniz köyler varsa özellikle şuraya da gidin, bu köy çok güzeldir dediğiniz yerler varsa oraları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Yeni bir köyde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.